Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Asya. Bayağıdır ne çeksem diye YouTube'a düşünüyordum, biliyorsunuz sık sık vlog çekiyorum ama başka türlü konuşmalı videolarım da seviliyor. Ve tepki videolarım da sevildiğini fark ettim. O yüzden dedim ki bir tepki videosu çekeyim. Bu sefer bir klibe olmayacak da bir programa. Geçen bir programa denk geldim. Bir bölümünü izledim, çok sevdim. Çok komik, çok güzel düşünülmüş bir program. Zaten Korelilerden gerçekten bu tarz programlar çıkıyor. Hatta daha sonra kendi kanalım için bile bir bölüm ayırıp böyle bir program yapabilirim diye düşünmedim değil. Bunu hala da düşünüyorum. Her neyse, hem tepki verelim hem de yemek siparişi verdim. Mukbang yapalım dedim. Mukbang değil arkadaşlar. Mukbang. 먹으면서 방송 보기? 방송하기? 모르겠어. Hangisi emin değilim ama mukbang. İzleyeceğim programın kaydını, ekran kaydını alacağım. Fakat hepsini tabii ki de buraya yükleyemem. Büyük ihtimal çünkü şey olabilir. Copyright yani, anladınız siz. Gerçekten. Vallahi kötü yorum yazmayın. Vallahi gelmiyor <laughs> aklıma bazen. Gerçekten. Güzel Türkçemizi çok iyi kullanamıyorum. Uzun süredir Türkçe, Korece ve hala da ders verdiğim için karışıyor. Kusuruma bakmayın diyorum onun için. Direkt videoya geçelim o zaman. Reklam değil bu arada. Kendime çok sevdiğim bir bolcudan bol söyledim. Gerçekten çok büyük oluyor bolları ve bayağı bol oluyor ve lezzetli oluyor. Merak ederseniz yorumlara yazabilirim. Among Us oyununu biliyorsunuzdur değil mi? Aramızdaki katili bulmaca oyunu. Onun gibi yapmışlar. İşte her bölüm farklı bir konu belirlemişler. Mesajlaşarak bulmaya çalışıyorlar. Hatta bazı bölümlerinde de sesli bir şekilde konuşarak bulmaya çalışıyorlar. Aralarında paravan var. Bazı bölümlere de ünlüleri getirmişler. 5 kişinin arasında birinin kedisi var. Hepinizin köpeği var ama birinin kedisi var. Sizce hangisinin yok gibi bir soru yöneltiliyor. Ona göre bulmaya çalışıyorlar. Fakat bilmedikleri şey ünlü de çıkabilir. Bunu tabii tahmin etmiyorlar. Gün sonunda o çok heyecanlı, çok güzel, tatlı tepkiler oluyor. Bugün izleyeceğimiz tws diye bir grup varmış sanırım. Duymuş gibiyim de çok hatırlamıyorum. O gruptan Shinyu diye bir üyesi katılıyor. 4 kişi de Namca Pen. Erkek gruplarının fanlarını toplamışlar ama erkek olanlarını. Anlatabildim mi bilmiyorum ama birlikte bakalım. Otomatik altyazı Türkçesi var. Normalde İngilizce altyazı var. Ben Türkçe buldum. Güzel çevirmiştir diye de düşünüyorum. Şuna bakın. Çok lezzetli duruyor. Umarım üstüme dökmem. Bir saniye bir yerleşmem lazım. Benim ön yargım ifadesinin cazibesini açıklayabilir misiniz diye herkese sormuşlar erkek hayranlara.
노래도 잘하고 춤도 잘 추고 귀엽기까지 한 완벽한 캐릭터라고 생각합니다.
일단 목소리가
Altında görüyorsunuzdur hayran oldukları hani grupla ve biasların kim olduğu yazıyor. Mesela bu çocuk erkek hayranı ve biası da Cihun diye birisiymiş mesela. Deniz anası çocuk diye yazan kısımda nickname'leri. Burada nickname olarak konuşuyorlar. Kendi isimlerini vermiyorlar.
투어스의 그 신유 군을 가장 좋아하는데요. 일단 그 친구가 피부가
Shinyu'yu seviyorum dedim. Ve burada demin o gruptaki Shinyu olacak diye kapağında vardı. <gasps> Bu çocuk çok şanslı. Sevdiği bias'ı burada.
진짜 낮아서 제가 좀 갖고 싶었던 목소리여가지고
요즘 둘이 제철이던데.
Çok tatlı.
너 얼굴. 네, 안녕하세요.
Ay kimmiş bu çocuk, çok tatlı gerçekten.
저는 투어스
tws diye bir grubun üyesiymiş. tws diye okunuyormuş bu arada. Onur'e Kacha Nampen, yani bugünün yalancı erkek hayranı diye bu çocuğu bulmaya çalışacaklar. Erkek gruplarının da çok hoşuna gitmez mi ya erkek hayranların olması? Özellikle böyle bazen görüyorum videolarda. Jimin, Soranghe böyle kalın sesiyle söylüyor. Çok bence hoşlarına da gidiyordur. Genelde erkekler çok hayran olmuyor ya bu tarz.
받았던 부적들을 연구해
Kızlar oluyor. <laughs> Çok tatlı hepsi ya. Sadece mesajlaşıyorlar böyle yan yana.
오늘 뵐 때 너무 새롭고 재밌게 놀러
Birbirlerini göremiyorlar.
저는 소희님이 좋아하는 아기 하마로 정했습니다.
제일 좋아해서 한번 더 보자 하는 느낌으로 그렇게 정했어요.
Shinyu ismi. Ama o çocuk da burada.
진유이가 파리가
Agi Hemteng. <laughs> tws grubunun aynen hayran kitlesi var burada.
버스 팬분이 세 분이나 계셔서 그중 한 분이 가짜일 수 있겠다고 생각했습니다.
Bias'ınıza nasıl hayran oldunuz onu soruyorlar. Ağlaması çok güzeldi diyor. Ben de Wonpil'i severim bu arada Day6'te. Arka şapkası ve gülümsemesi yüzünden aşık oldum yazıyor. Çok tatlı. Bu arada Kore'de çok hoşuma gidiyor. Yani böyle açık açık hayranlıklarını dile getiriyorlar ya. Kimse onları çünkü yargılamıyor. Ama Türkiye'de, evet. Türkiye'de biliyorsunuz bu kadar hayranlık olunca ne diyorlar? 2 aydır hayranım, çok tatlı. Bir de bu Korelilerde hayran şeylerinde böyle good stickler olsun olsun bunu alıyorsun. Davetlerine falan katılıyorsun. Hayran davetlerine bayağı bir ciddiye alınıyor bir de bu olay. Konserlere dürbün getiriyorum. İdollerimiz yüzü o kadar küçük ki onları net bir şekilde görmek için. <laughs> Çok tatlılar.
제가 4이어분들의 후기를 약간 직접 들은 거긴 한데 얼굴이 잘 안 보인다 말씀하셔가지고 아, 이걸 토대로
Kendi hayran grubundan, yani hayranlarından duyduğu bir cümleymiş, onu satmış. Ürün mü? <laughs> Ben de öyle bak. Ürün mü? Yanında bir şey getirmişler. Getirmişler. Hemtek sen de getirdin diyorlar. Bak soruyorlar. Sıfır parça ürün getirdim.
소형공이고요. 이것도 제가 다 직접 꾸몄습니다.
이거는 원래 안 달려있는 건데 제가 뭐 제 콘서트에서 사서 단 거고, 이거는 소희님의
<laughs> Çok tatlı.
공개됐을 때 핑크색이어서 조금 <laughs> 고민이 되긴 했는데 가끔 이제 출퇴근할 때 말고 그냥 약속 나갈 때 한 번씩 차고 나가는 경우가 있는데 그때마다 그냥 가까이
<laughs> Pembe olduğu için biraz çekinmiş. İşe gidip giderken takmıyormuş ama arkadaşlarıyla buluşmada takıyormuş.
가까이 있다는 생각이 들 때가 있어서.
Bu videoyu izlerken sadece tatlılık. Yani çok tatlı hepsi. Burada herkes gerçekçi falan gibi diyor. Evet gerçekten. Zor bulmak. Oylama yapıyorlar şu an.
질문이 나왔을 때 몰래 땀이 기도 했고
Sizce kim diye.
말투가 되게 소녀소녀하신 것 같아서
Shinyu'nun hayranı çok tatlı ya.
확신이 안 뭐라 나 한 명을
Sonunda çok merak ediyorum nasıl bir tepki verecek onu görünce. <laughs> Birinci roundda onu seçmişler. Ne, ben mi? Hem de konuşma tarzı bir kadın hayranınkine benziyor demiş. <laughs> Bu yüzden şüpheli. Detay eksikliği var. Hayranlar çok fena. Hemen yakalıyor. Soru çok iyi. Diyor ki hayran etkinliklerine başladığınızda yani bir işlevi oldu mu? Size bir artı kattı mı diyor. Alkol masraflarım gerçekten düştü diyor. Çocuk alkolü azaltmış. Bakın hayranlığın iyi yanları. Hayran içerikleri. Bu çocuğun bu arada içeri dönük olduğu belli yani. Introvert olduğu. Kitap okuyor. Şimdi bir anda kitabın ismini sormasınlar. Yalansa eğer bilmiyorum da. Sordu. Okey, hazırlıklı gelmiş. Bu arada ben çok durmadan yiyorum. Acıktım. <laughs> Belli oluyor mu bilmiyorum. Bayağı acıkmışım.
한다는 생각에 이제 잠 못 들던 때가 있었는데 그때 이제 너무 잘하고 싶어지면 오히려 아무것도 시작할 수 없게 돼.
Çok güzel bir cümleymiş. 너무 잘하고 싶어지면 çok iyi yapmaya çalışırsan, hani çok iyi olmaya çalışırsan 반대로 아무것도 시작할 수 없게 돼. Tam tersi hiçbir şeye başlamaya da bilirsin. Yani hiçbir şeye başlayamazsın. Yani ben bunu uzun yıllar yaşadım gerçekten. Sürekli kendime bunu yapacağım ama çok iyi yapmak istiyorum. O yüzden şu da gerekli, bu da gerekli deyip birçok şeye başlayamamıştım. Geç başlamıştım. Bu doğru bir şey. Çok tatlı bence de. Dokunul. Altyazı genelde iyi çevirmiş bu arada da. Çocuk kamdong yazmış ya, dokunuldum diye çevirmiş. Duygulandım. Çok dokunaklı. Touched anlamında.
자기가 좋아하는 걸 얘기할 때 사람은 가장 행복하다고 생각이 들거든요.
<laughs> Ancak gerçekten.
그래서 저도 사실 이렇게 문자 주고받으면서 되게 행복했어요.
Çok tatlı bir bölümmüş bu arada arkadaşlar ya. Endişelenmeyi bırakın ve sadece <laughs> hayran olun. Yani çekinmeyin diyor aslında. En sevdiğiniz üyeye bir şeyler söyleyin diyor son olarak. Çok ünlü olursan sorun olur ama gerçekten umarım olursun. Çok tatlı. Ay bu ne yazacak? Bunu çok merak ediyorum. Ha. <gasps> Bir dakika, bu tam gerçek bir hayran. Gözünü kırpmasa bile her işi yapabilen biri. Sahne performanslarında varyete şovlarına kadar mükemmel. Bu yüzden kesinlikle sabırsızlıkla bekleyebilirsin. Devam ediyor. Bu ön yayın parçasında 1 dakika 59 saniye Shinyu'nun yüzünü mutlaka görülmeli. Bu yüzden izlediğinden emin ol. Çok izle, 10 kere izle. Wow. Gerçek bir hayran ve o hayranlık duyduğu kişi de şu an yanında, haberi yok. Ay çok tatlı. Aa, dokunuldu. <laughs> Dokunuldu. Kamdong. Evet, son oylamada da bu çocuk seçildi, tamam. <laughs> Şu an çok merak ediyorum. Nasıl tepki verecekler? Hepsi tanıyordur da özellikle hayranı nasıl bir tepki verecek? Aa, reklam. Çok yedim sanki değil mi ya? Ekranda nasıl çıkacağım hiç bilmiyorum. Full böyle yemişimdir. Ama çok lezzetli ve çok acıkmıştım. Ben heyecanlandım.
첫 만남은 너무 어려워. 계획대로 되는 게 없어.
<laughs> Dansı da yapıyor.
안녕하세요.
<laughs> Geri taktı.
신유입니다.
Aa. Aa, çok şanslı bir hayran.
아기 햄탱이
Ay Gemtengi.
신유였습니다.
Aa, çocuk şok.
저는 해파리 지훈.
신유 어게인이었거든요.
감사합니다.
아, 제가 더 감사합니다.
Kıyamam, inanamıyor. Çok tatlı ya.
너무 많은 걸 얻어가는 것 같고 너무 좋은 시간이었던 것 같습니다. 아, 너무 떨리네요. 네.
Çocuk hala şok. Çocuk hala şok.
네. 어른에 대한 그런 이야기와 어떻게 하면은 좀 더 행복할 수 있는지 약간 그런 얘기가 잘 담겨 있는 것 같아가지고 저는 이제 평소에 건강하고 행복하는 게 진짜 제일 행복이더라고요.
Aa, çok tatlı çocuk. Çocuk gerçekten mutluluğu arayan birisi gibi. Yani nedir acaba diye sürekli sorgulamış.
읽은 이 책에서 어른의 행복을 거예요.
<clears throat> Duygu dokunuldu.
그래서 팬분들도
<laughs>
지금 행복한 것 같습니다.
Aa, hadi.
감사합니다.
Kıyamam, çocuk ağlıyor mu ya? <laughs> Benim gibi ağlıyor mu? Kiyo.
tws 포즈.
Yandakine bakın ne olur, hayranına bakın. Nasıl bir panikle, nasıl bir heyecanla. Kıyamam. Kıpkırmızı oldu. Çok güzel bir bölümdü. Aşırı güzel bir bölümdü. Merak edenler diğer bölümlerini de izleyebilir. Beğendiyseniz de diğer bölümlerini de birlikte izleyebiliriz. Yorumlara göre ben de izleyip izlemeyeceğime karar vereceğim. Bir de erkek hayranların getirmesi, bu kadar açık olması. Hani dedim bir tık keşke bizim ülkemizde de biraz böyle rahat olsa. Her şey böyle sorgulanmasa, Böyle parmakla gösterilmese dedirtti. Çocuğun da hayran olduğu kişinin buraya çıkmış olması gerçekten çok şanslı bir hayran. Böyle diyorum işte bu programdan ilham alarak kendim acaba YouTube'da böyle bir corner mı yapsak, ne yapsak sizce, ne düşünüyorsunuz? İstediğiniz tarzda videoları, neler beklediğinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu videoyu editlerken bir kendime bakacağım. Hopur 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 yemiş miyim? Çok zorlanacağım o zaman editlediğimi. Bayağı da kaldı. Videoyu kapatıp yemeğime devam ediyorum. Sizi de çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bye bye.